Kurumuş bir ağaçla en fazla ne yapılabilir? Pek çoğumuzun buna verecek iyi bir cevabı olmasa da ahşap oyma ustası Galip Ağırkaya'nın bu soruya verecek iyi bir cevabı var. O, kurumuş, yok olmaya yüz tutmuş ağaçları binbir emekle şekillendirip ağaçlara yeniden hayat veriyor. Kurumuş ağaçlarla ortaya birbirinden eşsiz sanat eserleri çıkartıyor.
Dünyanın neresine giderseniz gidin ahşaba şekil veren bir insanla mutlaka karşılaşırsınız. Bu Afrika'da bir kanosunu ağaçtan yapan yerli olabilir. Bu Amerika'da bir somon balığı olarak karşınıza heykeli veya ayı heykeli olarak karşınıza çıkabilir. Bu kuzey ülkelerinde bir kuksa bardak olarak karşınıza çıkabilir. Keza Uzak Doğu'da ve dünyanın her yerinde olduğu gibi.
Ağacı sanata çeviren ahşap oymacılığı nasıl hala ayakta?
Bu hikaye on iki yaşında mahallemizde bulunan bir ahşap oymacıyı görerek başladı. Hep dikkatimi çekiyordu. Koca koca kütükleri omuzlarına koyuyorlardı, atölyeye sokuyorlardı. Aradan bir ay, bir buçuk ay geçmeden devasa koltuk takımları, harika koltuk takımları, aynalar, çerçeveler, mükemmel sanat eserleri olarak çıkıyordu. Nasıl olabilir diyordum. Hep derdim zaten büyülü bir dükkan burası.
Galip Usta, bir zamanların gözde sanat dalı ahşap oymacılığının son temsilcilerinden. İstanbul Kadıköy'deki ahşap oyma atölyesinde sanatını icra ederken aynı zamanda ahşap oyma meraklılarına da eğitim veriyor. Böylelikle tükenmeye yüz tutmuş bu sanat dalını gelecek nesillere aktarıyor.
Şu yataylıkta şöyle, böyle. Şöyle. Evet öyle. Tamam. Daldırıp ileri doğru. Aynen, aynen öyle. Ahşap oymacılığı üstün yeteneklere sahip insanların yaptığı bir sanat dalı değildir. Ahşap oymacılığını herkes yapabilir. Örneğin buradaki her dönemde gelen öğrencilerimin yirmi tane alıyorsam öğrenci, yirmisi de ilk defa burada iskarpeleyi alan insanlardan oluşuyor.
Her şeye rağmen ahşap oyma sanatçısının bazı temel özellikleri barındırması gerekiyor elbette. Dengenin, konsantrasyonun, matematiğin ve teknik bilginin iç içe olduğu bir sanat bu.
Yazar Vassaf Gündüz bana bir kitabında, atfettiği kitabında bir sözcükte şöyle der. Galip Usta, sen zamanı zamansızlaştırıyorsun. Yani zamanı zamansızlaştıran bir sanat dalı. Çünkü kaybolur gidersin. Bir yere gideceksen sakın başlama buna. Çünkü unutursun kesin. Ya da bir alarm kurman lazım kendini hatırlatman için.
Motif verilecek ağacı belirlerken de bazı kriterler var tabii. Örneğin yapılacak ahşap oymalar dışarıda kullanılacaksa meşe, ceviz gibi sert dokulu ağaçların kullanılması şart. Ya da ahşap oymaların hangi renk olması isteniyorsa ona göre bir ağaç belirlenmesi gerek. Maun ağacından kırmızı, ıhlamur ağacından beyaza yakın bir renk çıkacağı gibi. Kullanılacak malzemenin yanında kullanılacak aletler de hayli önemli. Bu sanatın olmazsa olmazıysa ahşapları oymada kullanılan keskin, çelik uçlu iskarpelalar. Galip Usta ahşap oymacılığını o gözde günlerine döndürmek için elinden geleni yapıyor. Gelecekten de hayli ümitli.
Şu son yıllarda özellikle gerçekten sanata karşı çok güzel bir ilgi var. Mükemmel bir e, sanata karşı yöneliş var. Bu sadece ahşap oymacılığı olarak değil ama ahşap oymacılığı da bunların arasında kesinlikle sivrilerek çok hızlı bir şekilde hak ettiği yere doğru geliyor.